2023 yılı UNESCO tarafından Aşık Veysel Yılı ilan edildi. 1973 yılında vefat ettiği için Veysel Baba, ölümünün 50. yılı vesilesiyle 2023 yılı boyunca Aşık Veysel'le ilgili birçok etkinliğe tanık olacağız. Zaman zaman çeşitli ortamlarda, çeşitli çalışmalarla Aşık Veysel'i kitap, dergi, sergi, konser gibi etkinliklerde izleyeceğiz, göreceğiz, anacağız, yad edeceğiz. Veysel deyince malum ilk akla gelen benim sadık yarim kara topraktır şiiri akla gelir. Çok enteresandır. Aşık Veysel toprak şiiri gibi birçok önemli ve içeriği zengin olan şiirlerini her ne hikmetse köy enstitülerinde görev yaptığı, usta saz öğreticiliği yaptığı dönemlerde yazmıştır. Buradan şunu anlıyoruz. Köy enstitüleri aydınlanma döneminde Aşık Veysel oradan gıdalanmış, köy enstitüleri de Aşık Veysel'den almış. Karşılıklı bir alışveriş olmuş. Dolayısıyla şiirlerinde kullandığı sözcükler, betimlemeler, tasvirlemeler veyahut da tarihi kelimelere baktığınız zaman anlıyorsunuz ki Aşık Veysel köy enstitüsündeki tanıştığı aydın kişi ve kişiliklerden almasını bilmiş. Çifteler Köy Enstitüsü'nde saz öğreticiliği yaptığı dönemlerde denk geliyor toprak şiirini yazması da. Şimdi birlikte dilerseniz Aşık Veysel'in sesinden taş plaktan 78 devirli taş plağımızı gramofonumuza koyduk. Kuralım, hep birlikte dinleyelim.
Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Dost dost diye Nice nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım ey yar, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Nice güzellere bağlandım kaldım, bağlandım kaldım. Nice güzellere yar bağlandım kaldım, bağlandım kaldım. Ne bir vefa gördüm, ne faydalandım. Her türlü isteğimi yar topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Koyun verdi, kuzuyu verdi, süt verdi, verdi, süt verdi. Koyun verdi, kuzu kuzu verdi, süt verdi, verdi, süt verdi. Yemek verdi, ekmek verdi, et verdi. Kazma ile dövme dövmeyince gıt verdi. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Karnın yardım kazmayı, inan beline, yar beline. Karnın yardım kazma kazma inan beline, ey yar beline. Yüzün yırttım tırnağı inan eline. Yine beni karşı karşıladı gülünen. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Evet. Tabii plağın bir yüzünde 3 dakikalık bir kayıt süresi var. O günün teknolojisiyle Kara Toprak şiiri biraz daha uzun tabii ki. Şimdi dinleyicilerimiz diyecek ki bu şiirin tamamı bu değildi diyecek. Plağın arka yüzü toprak ikinci kısmı olarak devam ediyor. Dilerseniz şimdi arka tarafında devamla dinleyelim. İğneyi değiştirmemiz gerekecek. Plağın bir yüzünde bir iğne kullanıyorum. İkinci yüzünde bir iğne daha kullanıyorum. O zamanın teknolojisi elektrikli değil, manuel. Yani dişlilerden oluşuyor. Dolayısıyla biz şimdi ikinci kısmını devam ediyoruz dinlemeye.
Havaya bakarsam eğer havan alırım, havan alırım. Toprağa bakarsayım dua alırım. Topraktan ayrılsam eğer nerede kalırım? Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. İşkence yaptıkça bana gülerdi, bana gülerdi. İşkence yaptıkça yar bana gülerdi, bana gülerdi. Bunda yalan yoktur, herkes de gördü. Bir çekirdek verdim verdim, dört bostan verdi. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Bütün kusurlarım toprak gizliyor, toprak gizliyor. Bütün kusurlarımı yar toprak Gizliyor, toprak gizliyor. Merhem çalıp yaraylarım düzlüyor. Kolunu açmış yolla yollarımı gözlüyor. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Her kim ki olursa bu sırra mazhar, bu sırra mazhar. Her kim ki olursa yar bu sırra mazhar, bu sırra mazhar. Dünyaya bırakır ölmez bir eser. Gün gelir Veysel'ine yar bağrına basar. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Gün gelir Veysel'i bağrına basar diyor Ozan. Gerçekten de bir 21 Mart günü 73 yılında o çok sevdiği toprak bağrına basıyor. Enteresandır. TRT arşivlerinde izlediğim bir Veysel belgeseli vardır. Erdoğan Alkan'ın yaptığı bir söyleşidir bu. Orada bir vasiyeti var. Diyor ki, benim mezarımın üzerine taş koymayın. Beton koymayın diyor. Toprak olsun. Kurt, kuş, böcek, yeşillik, çiçekler üzerinde bitsin ve oradan yararlansınlar. Tekrar toprağa dönüşsün benim bedenim der ama ne yazık ki görünen o. Görenler de tabii şahittir ki Veysel'in mezarı maalesef vasiyet ettiği gibi olmamıştır. Ne diyelim? Ruhu şad olsun diyorum Veysel Baba'nın. Yeri doldurulamayacak bir halk filozofuydu öncelikle. Evet, şimdi Veysel'le bir tanışıklığım var benim. Bir tanışma hikayem var. Yeri gelmişken ondan söz edeyim. Yaşım 14, 13-14. Sivas'ta İstasyon Caddesi'nde evimiz var. Evin karşısında fırın var. Rahmetli annem ekmeğe yolladı beni. Ekmek al gel oğlum dedi.
Yolun karşısına geçeceğim. Trafiğin uygun halini beklerken karşıda bir minibüs durdu. Minibüsten bir fotörlü, bastonlu bir amca indi. Yaşlı bir amca. Biraz daha dikkatli bakınca okul kitaplarından, o kitaplardaki resimlerden onunla Aşık Veysel olduğunu anladım tabii ki. Hemen karşıya geçtim. Amca siz Aşık Veysel misiniz dedim. Evet evlat, ben Aşık Veysel'im dedi. Tabii o yıllarda Aşık Veysel şu anki idrak etmek seviyesinde herhangi bir algılamam ya da kavramam, bilincim yoktu. Nedir? İşte bir görme engelli insana yardım etme güdüsü ocaktan, aileden aldığımız terbiyenin gereğini yaptığımızı düşünüyoruz şu anda. Bir de hani ekmek alıp fırından eve gideceğim, sonra arka bahçede arkadaşlar top oynamaya bekliyorlar yani. İşim var yani. Ama bu arada da o görme engelli bir insana yardım etme güdüsüyle dedim ki, siz dedim karşıdaki spor salonuna geldiniz galiba dedim. Elimle gayri ihtiyari gösterirken binanın üzerinde de bir bez pankart var. Üzerinde işte Aşıklar Şöleni yazan bir ifade. Belli ki Veysel Baba o aşıklar etkinliğine gelmiş yani. Birisi herhalde minibüse bindirdi. Şoföre de tembihlediler. Spor salonunun karşısında indir diyerek. O da tam kaderim <laughs> cilvesi benimle çakıştı. Dedim karşıya geçireyim ben sizi dedim. Zahmet olur evladım dedi. Koluna girdim. Yolun karşısına geçtik. Spor salonunun merdivenlerinden birlikte çıktık. Kapıdan geçecekken baktım bilet satışı falan var yani. Biletli girilen bir yer. Veysel Baba'yı hemen tanıdılar tabii. Veysel Baba'yı içeri aldılar. Ben o ara benden bu kadar amca dedim. Sağ ol evlat dedi. Sırtıma şöyle bir dokundu. Ne ben diyebildim ki Veysel Baba, Veysel amca ben de içeriye gireyim, beni de içeriye al. Yani burası biletli, girme durumum yok yani benim. Ne de o onun aklına geldi. Gerçi bende de o bilinç yok. Dedim ya işte top oynamaya gideceğim, oraya yetişeceğim yani. Bu kadarlık bir tanışıklığım oldu. Bana bir dokunmuşluğu oldu 5 dakikalık. Her zaman diyorum aklıma geldikçe. Veysel Baba o gün bana dokunmamış olsaydı ben bugün sanatçı olmazdım.